Ayrıldık işte, ayrıldık. Ellerimiz bomboş artık. Sofradaki tabak, masanın bir yanı boş. Kurulmuş hayaller boş. Şiirlerim zaten başıboş. Virane, sensiz. Deli gibi severken ayrılmak nedir bilir misin? Bilme. Sen zaten hiçbir zaman bilmedin ki beni. İçimdeki seni anlamadın ki ben senin için dünyaları dize getirirken sen dünyaları başıma yıktın. Yıktın da gittin. Şimdi kaç söz yazabilirim? Kaç dizeyi yan yana getirebilirim? Yokluğunun bu koca sancısını hangi dilde anlatabilirim ki? Anlamazsın da zaten. Anlasaydın belki bin kez öldürmek yerine bir ömür yaşatırdım bu sevdayı. Hani diyorum, gitmezdin değil mi? Son gözyaşlarımı silerdin. Ağlama derdin, ne bileyim. Belki de saçımı okşardın. Dudağıma bir buse kondururdun ama gitmezdin. Terk etmezdin. Ah, gittin işte. Gittin işte. Şimdi yüreğim bir fırtınada kaldı. İçim yanmıyor diyemem. Geberiyorum burada. Özledin mi diye sorma. Ölüyorum. Sensizliğin bu koca sancısını yüreğimin en koyusunda yaşıyorum. Olur da gelmek istersen. Ben hala bıraktığın yerdeyim. Seviyor musun diye sorma. Sevmek ne ki? Canımdan vazgeçiyorum, canımdan. Dedim ya, dedim ya, dedim ya, özlemiyor, ölüyorum, ölüyorum. Ne tadı var hayatın, ne tadı var yüreğimin. Bak, bak, bak kokun da kayboluyor, çok bekletme. Gel bir an önce. Gel, gel bir an önce. Hadi gel. Gel.